Bugün burada birbirinden değerli ve aynı güne denk gelen tarihi bir olayı, tarihi iki olayı bir arada anıyoruz ve aynı etkinlikte anıyoruz. Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan önce Osmanlı İmparatorluğu'nun işgal altında olduğu, 7 farklı ordunun Anadolu'nun çeşitli yerlerini zapt ettiği, buna karşı imzalanan Sevr Antlaşması'yla bu bölüşümün İstanbul Hükümeti tarafından da kabul edildiği ve koca imparatorluktan Anadolu'da pek küçük bir alana sıkışmış bir topraklara rıza gösterildiği bir süreçte Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşları 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak başlattıkları, ardından 4 Eylül'de Sivas Kongresi ile, ardından Türkiye'nin dört bir yanında katıldıkları ya da katılmadıkları kongrelerde ortaya koydukları birliktelik, ürettikleri rızayla birlikte hakimiyetin kayıtsız şartsız millete ait olduğunu, manda ve himayenin kabul edilemez olduğunu bütün dünyaya haykırıyorlardı. O süreçte bir yandan bir İstanbul hükümeti vardı. Her ne kadar 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulmuş ve Meclis-i Mebusan'ın tüm üyeleri Ankara'ya davet edilmiş ve doğrudan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyesi kabul edilecekleri ilan edilmiş olsa da bir yandan İstanbul hükümeti, Sevr'i imzalamış olan İstanbul hükümeti milli mücadeleyi kırmak yerine farklı anlaşmalar yapmak üzere çaba içindeydi, gayret içindeydi. İşte böyle bir süreçte Mustafa Kemal Atatürk'ü bir görüşmeye davet ettiler. Görüşmenin gerçek organizatörleri İtilaf devletleriydi. Ancak görünürde Mustafa Kemal'le görüşmeye gelenler İstanbul hükümetinin bakanlarıydı. Tam 5 Aralık 1920 günü bu sabah erken saatlerde hep birlikte ziyaret ettiğimiz tarihi tren garında buluştular. Mustafa Kemal Atatürk kendini tanıttı ve karşısındakilerin kim olduğunu sordu. Elbette biliyordu ama kendisini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 23 Nisan 1920'de kurulmuş olan Millet Meclisi'ni ilan etti.
Eğer bunları kabul etmezse onu alın İstanbul'a derdest edin getirin diye talimat alanlar kendilerini Ankara'ya giden bir trenin içinde buldular. Ankara'ya vardıklarında razı oldular ve hatta maaşa bağlandılar ve Anadolu Ajansı cepheden doğru bilgiyi aktarması için kurulmuş o milli kuruluş bütün Türkiye'ye, bütün Anadolu'ya, Trakya'ya ve bütün dünyaya İstanbul hükümetinin de milli mücadeleye katıldığını ve destek verdiğini ilan etti. Bu şüphesiz taktik olarak büyük bir üstünlük, psikolojik olarak çok büyük bir başarıydı ve tüm Türkiye'de artık birlik olundu. Tek irade Ankara'dadır, tek çare Kurtuluş Savaşı'ndadır kabulü yerleşmiş oldu. Yine 5 Aralık tarihinin anlamlı olduğu bir diğer tarihte 5 Aralık 1934. Genç Cumhuriyetimizin genel seçimlerde kadına seçme ve seçilme hakkını tanıdığı gün. Fransa gibi veya diğer Avrupa ülkeleri gibi çok daha geç bu haklara kavuşabilmiş ülkelerde artık kadınlarla erkeklerin eşit temsili anayasal güvence altında ve yerleşmiş bir uygulama olarak da devam ediyor. Haklı olarak Türkiye'deki kadın hareketi eşit temsili çok uzun süredir özlemekte, hedeflemekte ve bu konuda yürümekte. Türkiye'de, Türkiye'yi yönettiğimiz ve anayasayı değiştirebilecek çoğunluğa ya da anayasa değiştirebilecek çoğunluğa teklifte bulunabilecek meclis gücüne sahip olduğumuz gün bir an bile duraksamadan Türkiye'de eşit temsili anayasamıza kazandıracak. Geçtiğimiz sene Cumhuriyet'in 100. yılıydı. Cumhuriyet'in 100. yılında yaptığımız kongremizde Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez bir siyasi parti çoklu yarışla genel başkan değişikliği yaptı. Bu yönetim kadrolarını değiştirdi. Ve ben partinin genel başkanı olarak odamda bir kalem muhafaza ediyorum. 2011-2015 yılları arasında birlikte görev yaptığımız kadın milletvekillerimiz beni ziyarete geldiklerinde yönetim anlayışımızı, kabinemizdeki eşit temsili, yaş ortalamamızı, biraz önce bahsettiğim bütün bu detayları bilerek bana içinde mor mürekkebi olan bir dolma kalem hediye ettiler. Ve dediler ki sen kadınlarla ilgili çok önemli adımlar atıyorsun, bu kalemi size hediye ediyoruz. Ben de dedim ki bu kalemi hiç kullanmayacağım. Bu kalemi alıyorum ve bu kalemi İstanbul Sözleşmesi meclise yeniden geldiğinde onu teklif etmek için kanun teklifinin altına imza ettiğim güne kadar saklayacağım diye söz verdim. Bu sözü burada tekrar ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kadın Kolları Genel Başkanı'nı, Genel Başkanımızı biraz önce dinlediniz. Biz toplumun tüm kesimleriyle CHP'nin gerek kadın kolları gerek ana kademesi olarak her türlü işbirliğine açığız. Bundan sonra emeğin sömürüsünün önüne geçmek için de, kadına yapılan haksızlıkların önüne geçmek için de geçtiğimiz haftalarda birlikte gerçekleştirdiğimiz bir toplantının hem sloganını hem de sonuç bildirgesinin özeti yerine geçebilecek o kelimeyi tekrar etmek isterim. Çare eşitlikte. Ekonomide de çare eşitlikte, sosyal yaşamda da çare eşitlikte, adalette de çare eşitlikte, anayasa yaparken, yazarken, uygularken de çare eşitlikte. Biz çarenin eşitlikte olduğunun inancıyla ve bütün dertlerin, bütün şanssızlıkların, bütün sıkıntıların, bütün haksızlıkların ve eşitsizliklerin çaresinin de olduğunu, hepsinin var bir çaresi, onun da adı Cumhuriyet Halk Partisi diyerek hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.